Şehir T V'den herkese merhabalar efendim. Bugün de güzel günde sizlerle beraberiz. Evet, bugünkü konuğum emekli komutan Sayın Önder Ülker bizlerle beraber. Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Evet, bizleri kırmadınız. Stüdyomuza misafir olarak geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, bizler sizleri tanıyoruz ama Şehir T V izleyenlerimiz için kendinizden biraz bahseder misiniz? Önder Ülke kimdir? Ülker.
Ee, Önder Ülker, e, yirmi beş yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'ne görev yaptıktan sonra iki bin on iki yılında emekli oldum. Ee, iki bin yirmi yılından itibaren e, kendime doğaya adadım. Kendim Denizli Baklanlıyım. Ee, Baklan'da e, dağlarda ve ovalarda bulunan eskimiş köy çeşmelerini doğaya kazandırmak için e, kendim bir karar aldım. Tabii bu kararı almamda eşim ve çocuklarım da bu konuda büyük desteği oldu. Daha sonra e, bunları e, bir araştırma yaptım. E, nasıl bir doğaya kazandırabilirim, nasıl e, tamirat yaparım e, veya doğaya nasıl kazandırırım diye böyle bir altı aylık e, bir süre zarfında çalışma yaptım. E, doğada e, isimleri kaybolmuş e, çeşmelerin öncelikle isimlerini yazmaya başladım. Tabii bu isimleri e, yazmam esnasında Çanakkale'de şehit olmamız olan e, Hacı Kör Ahmetler amcamızın e, adına yaptırılan Çanakkale Şehitler Çeşmesi'nin yazılarını yazıyordum, güncelliyordum. E, bu esnada Hüsamettin, e, Hüsem Çakmak diye bir abimiz ailesiyle beraber bu e, çeşmenin başında piknik yaparken güzelce temizlemişler. E, içerisi tertemizdi. Ben de yazıları yazıyordum. E, tabii biz de onların e, bakım ve onarımını yapacağım için ben kendilerine de söylememiştim. Komutanım dediler, sizden ricam Allah rızası için bu çeşmeleri de bir boyar mısınız diye e, bana söylemişlerdi. Ben de kendilerine e, anlattım zaten. Bunların hepsini yapacağım diye söz dedim. Baklan'ın dağ ve ovalarında bulunan e, yaklaşık olarak yüz bir tane çeşmenin şu an altmış beş tanesinin bakım ve onarımını yaparak doğaya kazandırdım.
Ne kadar güzel.
Kazandırmaya da devam ediyorum. E, tabii bu bir gönül işi, doğayı sevme işi. Benim bu işleri yaparken hiçbir kimseden bir fikir olarak e, desteğim yok. Bunların hepsinin e, maddi olarak karşılanması hepsi bana ait. Usta, çırak, e, yardımcı, amele, para, pul, kredi kartı hiçbir şey yok. Bir Allah, bir ben, bir de e, Doğayla baş başa bu faaliyetleri yapıyorum. E, tabii bu malzemeler nereden tedarik oluyorsunuz diye sorarsanız, bu malzemelerin tedariki e, gidiyorum e, satanlardan arıyoruz, buluyoruz. En ucuz, en uygun fiyata veren kim varsa oradan alıyoruz. E, bize soruyorlar, e, bunları ne yapacaksınız bu malzemeleri diye soruyorlar. Ben de kendilerine bu durumu anlatıyorum. E, tabii Denizli esnafları, e, esnaflarımız çok iyi. Bu konuda duyarlar, duyarlılar. Bazıları diyor ki komutanım bunlar da bizden hediye olsun, bunlar da bizim hayrımız olsun diye. Bu şekilde e, bazen e, hediye babında bunları da bize veriyorlar.
Ne kadar güzel. Evet, zaten eee, çoğu Denizli arka, e, vatandaşlarımız aslında komutanımızı sırtında boyayla görürken tanırlar aslında.
Evet.
Çünkü sırtında boya çeşme çeşme geziyor sayın komutanım. Evet, peki e, komutanım, aslında ben size soracaktım. Bu köy çeşme merakınız nereden geliyor? E, hani bu fikir nasıl doğdu diye soracaktım ama siz zaten bir anda söylemiş oldunuz ama teşekkür ederim.
Evet. Sağ ol.
Evet, e, köy çeşmelerinin bakım ve onarımı sırasında karşılaştığınız en ilginç ya da en zorlayıcı anı neydi sizin için?
Ee, tabii bu işe gönül verdikten sonra e, ilk önce e, Çataloba Çeşmesi diye bir çeşme var. E, oraya gittim, malzemeleri aldım. E, böyle ilk önce e, bir fotoğraflarını çekiyordum. Tabii bahçesinde bulunan bir abimiz, Sabri abimiz, buradan selam söylüyor, e, yolluyorum ona Almanya'da şu an. E, tabii şiddetli bir şekilde geldi. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Niye resmi çekiyorsunuz diye bana böyle bir e, şekilde hitap etti. Ben de kendisine mütevazi bir şekilde, abicim isminiz de, o da dedi ki bana Sabri dedi. Abicim bir otur, ben size bir durum anlatayım. Hem tanışalım hem yapacağım faaliyetleri dedim anlatayım. Ben dedim doğa gönüllüsü bir emekli astsubayım dedim. Bu yapacağım faaliyetlerin hiçbirisinde bir ücret talebi yok. Sadece gönüllülük esasına dayalı bir faaliyet bu dedim. Bu da dedi ki bana, hemen bir sarıldı bana. E, tokalaştık, tanıştık. Sonra Almanya'da arkadaşlar var. Oradan bir canlı bağlantı yaptı. Ee, arkadaşına dedi ki böyle böyle bir komutanımız geldi. Bu çeşmenin bakım ve onarımını yapacak. Gönüllü, hiçbir ücret yap diye. Yok diye bu şekilde tanıştık. Ee, tabii e, rahmetli Erol Kızıltaş diye bir arkadaşım vardı benim. İlkokul üçte beraber okuduk. Rahmetli oldu. Onun ablasının bir bahçesi var. Ee, Yukarı Bucak Çeşmesi'nde. Tabii oradan her gün bahçeye giderken acaba bu komutanımız bu çeşmeyi de yapar mı? Biz bunu tanır mıyız diye kendileri içerisinden bir geçiriyormuş. Ben de bir gün sabahleyin altıda malzemeleri arabaya aldım. Daha gün doğarken çeşmenin bakım ve onarımı için başladım. Yanıma bir kız çocuğu, bir bayan, bir erkek geldiler. Ben de buyurun dedim.
Kendileri de bana e, abicim kolay gelsin, bu çeşmeleri yapan adam siz misiniz dediler. Evet benim dedim. Ben de bayana dedim ki siz kim oluyorsunuz? Ben dedi rahmetli Erol Kızıltaş'ın kardeşiyim dedim. Tabii o esnada o da benim rahmetli okul arkadaşım olduğu için gerçekten biraz e, duygusallaştım. O şekilde bir karşılaştık. Tabii ilk e, bu faaliyeti yaptığımız e, YouTube'da, YouTube için çektiğimiz e, Balca Çeşmesi vardı. Tabii oraya gittik, bir çekim yapacağız. Tabii ben o çeşmeyi ilkokul yıllarında gitmiştim. İlkokul birinci sınıfta. Sonra çeşmenin bakım ve onarımını yap. Onarımını yaptıktan sonra orada rahmetli Memiş diye bir abimiz var. O da bir ay önce vefat etti. O tabii çeşmede e, küçükbaş hayvanlarını yakıttıktan sonra e, ertesi gün çeşmenin başına geliyor. Tabii çeşmeye bir bakıyor. Çeşme ma- mavi. Bir gün pırıl pırıl.
Pırıl pırıl olmuş, boyanmış.
Tabii bir gün önceki e, çeşmenin aynısı değil. Tabii çeşme biraz e, ince akıyor oradaki. E, tabii rahmetli yorulmuş. Su içmek istiyor. Bakıyor oradan az su geliyor. Bakıyor oradan ahırın o sulan e, havuzun içerisine e, yanaşıyor oradan kana kana su içtiğini rahmetli bana daha sonraki bir günlerde anlattı. Geçen de aşağıda çarşıya gelmiştim Denizli'de. Bir kuru yemişçiye girdim. Ücreti öderken e, altmış beş yaşlarına bir teyzemiz var. Ona da buradan selam göndermek istiyorum. Bekellili kendisi. E, gayet gayet e, ihtiyari bir vaziyette. Evladım sen misin diye bana şöyle eğildi. Ben de e, ister istemez bir şaşkınlık içerisinde kaldım. Buyur teyzeciğim dedim. Bu çeşmeleri yapan e, komutan siz misiniz diye bana söyledi. E, bana orada güzel itiraflarda bulundu. Allah razı olsun, sizin gibi insanlar var mı diye. Böyle değişik yani e, yüzlerce anlatacağım böyle bir olaylar var.
Aslında sizi tanımayan yokmuş komutanım. Çeşmeler sizi bayağı bir Denizli'de tanınmış hale getirmiş.
Tabii evet, doğadaki çeşmeleri yapan adam Anadolu insanı on üçüncü bölüm.
Evet, ne kadar güzel. Evet, e, Sayın Komutanım. Şimdi siz e, kuş yuvaları yapıyorsunuz ve bu yaptığınız kuş yuvaları oldukça özel ve el yapımı.
Evet.
Bu fikri nereden çıktı? Yani e, doğaya olan ilginizi nasıl açtınız bu konuda?
Ee, şimdi bu kuş yuvaları e, doğadaki çeşmeleri yapma, yapımı esnasında malum e, şu an e, su kıtlığı var bölgemizde.
Evet.
E, doğada bulunan hayvanlar da e, nerede sular varsa oraya geliyor malum su içmek için. Bu çeşmeleri yaparken bazen bu çeşmeleri yaptığımda hava sıcaklığı kırk derece oluyor. Hem e, çeşmeleri yapıyorum, kuşlar da gelip yanımda su içiyorlar. E, gidiyorlar, geliyorlar. E, sayısal olarak iki yüz, üç yüz, iki yüz elli sayı bazında kuşların geldikleri yer oluyor.
E, ondan sonra tabii bunların yavruları var. Yavrular da geliyor oraya. E, işte değişik sesler de çıkarıp ağaca, kon-, ağaca konmaya çalışıyor. Bazen yavruları ağaçlara koyuyorum. Bu şekilde içimde bir e, e, duygusal oluştu. E, yürüyüşü de kendim seviyorum. E, denizde yürüyüş yolunda e, bir tane kuş yavrusu e, yürüme bandına düşüyor. Tabii orada bir tane karga, bir tane de kedi hazır vaziyette bekliyor.
Bekliyorlar.
Tabii e, yavru da ciyaklıyor. Ben bunu kendim aldım, şöyle çınar ağacına bir koy, üzerine koydum. Orada kediyle karga hala onu gözetim altında. Tekrar yavru düştü, kaldırdı. Ben de kendime söz verdim. Doğada yaptığım çeşme başlarına kuş yavruları için e, kuş evi yapacağım diye bir karar aldım. Tabii de bunları yapmak için her şeyin bir bütçesi var.
Evet.
Ben bu kuş yuvalarını gördüğünüz Cumhuriyetimizin yüz bir yılına özel yüz bir ağaca, yüz bir çeşme başına bunları astım.
Evet.
Şunlar mesela asma şekilleri.
Ne kadar güzel.
Burada kancamız var. Bu şekilde. Bunları bu şekilde asıyoruz. Tabii asma işlemleri farklı farklı. Bu ağaç dallarına. E, telle astıklarımız var bunlardan. E, tahtayla çaktıklarımız var. Bunun bir aparatı var. E, sekiz metre sekiz parçadan. E, iki metre ben on, on metre. üç de merdivenimiz var. Tam bunu on bir metre bir ağaca bunları asabiliyorum. Daha sonra bunları ben biraz daha geliştireyim diye yaptım. Şu an doğaya yaptığım bu kuş evlerine bin yüz ile bin iki yüz sayı bazında iki bin yirmi beş yılına özel iki bin yirmi beş tane yapıp bunları doğaya kazandıracağım.
Ne kadar güzel. İnşallah başarılı olursunuz komutanım.
İnşallah.
Güzel bir proje, güzel bir hobi aslında, evet.
Evet.
Ee, peki çeşme ve kuş yuvalarınızı kendi bütçenizde, yani hiçbir ke- e, imkan kullanmadan yaptığınızı biliyoruz, herhangi bir destek olmadan.
Evet. Evet. Evet.
Peki size destek olmak isteyenlere özel bir çağrı veya mesajınız var mı?
Şimdi e, Merve Hanım, ben bu işleri e, yapmaya karar verdiğim zaman e, öncelikle bir bu iş e, doğa işi, gönül işi. Bunda hiçbir menfaat çıkarım, e, bir reklam amacım yok.
Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra tabii insanlar e, gidiyor çeşme başlarına bakıyor. Bunu kim yaptı? İşte Önder Astsubay yaptı, bu yaptı derken fotoğraf çekiyor. Sosyal medyada yayınlanırken e, bu biraz da sosyal medya boyut oldu.
Tabii şimdi diyebilirler. Bunu e, çocuklar istiyor, bir tane istiyor, şahıslar iki tane. Ben kendilerine anlatıyorum. E, işte ablacığım, teyzeciğim, biz bunları bir ücret karşılığında yapmıyoruz. Bunlar doğa için. Ama siz illahi de ben istiyorum derseniz, mesela bazısı beş tane istiyor, altı tane istiyor. Ya üç tane ver, beş tane ver. Abicim ben bunları bir kişilere vermek için yapmadım. Bu em, emek, emek bedava, e, hiç karşılıksız yapalım. Ama illahi de ben bundan istiyorum. Çok cüzi bir miktar e, ücret karşılığında bunları verebilirim. Bu ücretler de benim cebime kesinlikle girmez. Yani bu konuda kesin kararlarım var. Bunu ücretini alan kişiden aldığımız para veya e, bize bu malzemelerden çivi, ağaç, tahta, boya bu konularda yardımcı olanlar olursa bunları da onun karşılığında verebilirim. Yani benim yani kişiler bunları alabilir.
Anladım. Ben para istemiyorum ama bu şekilde bana destek olurlarsa çok da mutlu olurum ama tabii ki illa da bir hediyem olur diyorsunuz.
He. Tabii. Yani illa de ben paramı almak istiyorsam aldığım parayı hemen anında gidiyorum hırdavatçıdan boya vesaire.
Anladım.
Tabii bir de şimdi malum enflasyon diye bir olay var.
Evet.
Yani eskiden e, iki günde üç beş tane çeşmeye gidiyorduk. E, aldığımız malzemeler de pahalı. Ama ben kendime söz verdim, kesin yapacağım. Ama bir yıl, ama iki yıl, ama üç yıl, ama beş yıl. Bunların hepsini yapacağım.
Ne kadar güzel. Peki e, çeşme bakımından ve kuş e, yuvası yapımından hariç başka bir projeniz var mı?
E, şu an e, görüyorsunuz, şimdi buraya bir tane getirdim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Kocatepe'deki resmi.
Evet.
E, bu fikir nereden çıktı derseniz, e, bizim e, komşunun oğlu mermerciydi. Beşer santimetre karelik mermerler getirmişti. Ben bu çeşme başlarına aynı zamanda bayrak da yapıyorum. yirmi beşe otuz. E, bunu, bu mermer parçalarından ben dedim bir bayrak yapayım önce. Bayrağı yaptım, çok güzel oldu. Sonra dedim ki ben bunları yapboz yapayım çocuklara. Tabii mermer parçası ağır olunca olmadı. Kendi evimde iki buçuk metrekare laminat parke vardı. Bunları götürdüm marangoza. Bunları dedim böyle böyle keser misiniz dedim. Ücreti neyse. Ee, o da bana dedi ki ya komutanım ne yapacaksınız? Ya dedim böyle böyle bir projem var, yapacağım. Allah razı olsun kesiverdi. Sonra bunu bu bayrağı yaptım. Ee, otuz parçalı, soldan sağa bir iki üç diye başlıyor. Aşağıdan yukarı. Bunlar sayılı ve sayısız diye bayrak. Sayılı Sayılı ve sayısız diye e, Atatürk yaptım. Siyah Atatürk, bir de altın yıldızlı Atatürk. Sonra tabii bunları sosyal medyada paylaşınca e, anaokulu, ilkokul e, sınıfındaki öğrenciler internetten işte bizim okula da gelir misiniz? Bize de yapar mısınız? Veya çocuk annesi diyormuş ki ya o komutan amca gelsin bizim evimizde de yapsın diye. Bu şekilde bir oldu.
Hı hı.
Tabii Pınarlı'ya gittik. Kendi Baklan'daki okuduğum, elli yıl önceki okuduğum ilköğretim okuluna gittik. Orada çocuklarla bu yüz seksen parçadan oluşuyor. Yani Atatürk e, sayılı sayısız, bayrak sayılı sayısız. Çocuklar önce bunları sayılı yapıyor, bak gör resmiyle. Daha sonra yan taraftaki masaya geçiyor, sayısız Atatürk. Görsellik olarak sayısız bayrak yapıyorlar. Tabii bayanlar bu konuda, e, bayan öğrenciler biraz daha e, zekiler.
Zekiler değil mi? <laughs> Evet komutanım.
E, bunları evet,
Çünkü görsellik farklı bir şey tabii. Yani şimdi bayan erkek diye ayırtmıyor, e, ayırt etmiyoruz ama tabii ki de yani görsellik ön planda.
evet.
E peki e, Sayın Komutanım, son olarak gençlere özellikle emeklilik sonrası aktif kalmak isteyenlere ne tavsiye etmek istersiniz?
E, emekli olan arkadaşlara şunları rica ediyorum. Bir defa emekli olan kişilerin bir defa sosyalleşmesi lazım. Yani kapalı bir ortamda kalıp hayatını bu şekilde bir devam ettirmeye son vermesi lazım. E, malum şimdi insanlarımızda gitgide stres daha çok artmakta. E, sinirli çok artmakta. Ailesini alsınlar, bu yaptığımız çeşme başlarına ailelerini götürsünler, piknik yapsınlar, çocuklara anlatsınlar bu yapılan faaliyetlerin. Bu yapılan faaliyetlerde hiçbir karşılık, hiçbir menfaat olmadığını çocuklara, gelecek nesillere bunları anlatsınlar. E, artı e, şimdi bu faaliyetleri yaptıktan sonra e, geçen mesela araziyi gezdiğimde, tabii ben bunları önce yayan, daha sonra kendi aracımla gidiyorum. E, dağ başlarına e, suluklar yapmak istiyorum. Şimdi çeşmelere yakın olan yerler var, e, uzak olan yerler var.
Hı hı.
Kayaların yüksek kesimlerine, kartallara, atmacalara, şahinler için böyle bir suluk yapmayı plastik kaptan veya değişik materyalden yapmak istiyorum. Tabii buradan mermercilere, Denizli mermercilerine de sesleniyorum. Bu şekilde havuzlar yaparlarsa, yani böyle bir kova e, ebadında bunları da götürüp e, dağ başlarında e, kuşların, kurtların e, su içmesi için onlar adına götürüp bunları da koy, koymak istiyorum. Artı e, kendim Baklanlı olduğum için e, Türkiye'nin yüzde yetmiş beş yerine gezdim. Her bölgede mutlaka bir müzemiz var. Şimdi ben de buradan Baklan Kaymakamımıza seslenmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Eski e, karakol binasının, tarihi binanın e, boşaltılıp oraya Baklan Beşparmak Dağı Müzesi adı altında kültürümüzün yaşatılacağı eskimiş e, malzemelerin, halı, kilimlerin toplanıp bir müze yapılmasını istiyorum. Bu da e, Baklan, Çivril, Bekilli, Baklan Ovası'nda bulunan mahallelerin, köylerin e, faydalanması, turizme açılacak e, denizde en iyi yerlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü Denizli'ye gelen bir kişi Pamukkale'ye geziyor. Birkaç e, önemli yeri geziyor, gidiyor. Ama bu şekilde bir müze yapılırsa yani e, Baklan'ımıza da e, bir ekonomik yönden katkı yapacağını e, inanıyorum. Ben her türlü e, destek için Sayın Kaymakamımızın yanında olduğumu bildiriyorum. Kendisine de selam yolluyorum.
Evet, sevgili kaymakamımız mutlaka bunu dikkate alacaktır diye düşünüyorum komutanım.
Tabii kendisi de e, beni e, bu yaptığımız belgeselden dolayı makamına çağırdı. Gittik. E, çok teşekkür etti. Çok duygulandığını. Bu belgeseli yaptığımda ilk arayan e, beni e, arayan telefonda kişi Sayın Erzurum Valimiz oldu. Daha sonra e, sosyal medyadan e, Denizli Büyükşehir Belediyesi e, Genel Sekreterimiz aradı. Tabii e, rahmetli e, Recep Yazıcıoğlu valimiz, Denizli'ye büyük emekleri geçen valimizin oğlu e, şu an Tokat Belediye Başkanı kendisi.
Evet.
Kendisini çok takdir ediyorum. Buradan da kendisine selam yolluyorum. Bu gördüğünüz kuş yuvalarından kendisini internette seyrettiğim bir belge, e, videodan etkilendim. Perşembe akşamı dokuzda karar verdim. Bu kuş evlerinden Sayın Belediye Başkanımıza dört tane, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün portresinden bir tane kendilerine hediye etmek için Cuma günü sabahleyin direkt P T T'den kendilerine gönderdim. Tabii e, genel sekreter açınca e, çok duygulandığını, dünyada böyle bir insanların olduğunu e, kendisi sekreteri iletmiş. Bu yaptığım kuş evleri de Tokat'ta Dudu Ev Parkı'nda şu an asılı. Kendisi de talimat vermiş.
Ne kadar güzel.
Dün de bir komşumuz e, Baklanlı Kezban ablama da selam yolluyorum buradan. Bu yaptığım kuş evlerinden üç tanesini kendiye hediye ettim. E, Almanya'da e, Bir hobi bahçesinde bunlar asılı olarak Türk bayrağımız da orada dalgalanmış olarak ağaçlarda.
Sizi tebrik ederim komutanım.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Evet, katıldığınız için, misafir olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok da güzel, hoş bir sohbet oldu. Çok sağ olun. Evet efendim, bugünkü programın sonuna geldik. Ee, tekrardan belirtelim. Bugünkü konuğumuz emekli komutan Önder Ülker bizlerle beraberdi. Kendileri sağ olsunlar çok güzel e, eşyalarıyla birlikte gelmişler. Yapmış olduğu göz nuru el emeği eşyalarıyla birlikteler. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ederiz. Evet efendim, bugünkü programın sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Şehir T V'de kalın. Hoşça kalın.